Herkese yeniden merhaba. <laughs> Uzun zamandır video çekmiyordum. Dedim ki niye çekmiyorum? Bugünü vloglayayım. O yüzden şimdi vlogumuzu açtık. Nereye geldik? Bugün Urla'ya geldik kahvaltı yapmaya. Yanımda da kim var? <laughs>
Yörük Ali.
Ozan Uçar var yanımda da. Geldiğimiz yerde Urla'da Yörük Aile Evi. Ben buraya daha önce de gelmiştim. Güzeldi. Şimdi Ozan'ı da getirmek istedim. Işık falan da güzel. Etrafı da gösteririm size. Şimdi biz bir karnımızı doyuralım. Sonra bir yer daha var. Oraya da gideceğiz, gezeceğiz. Sonra kahve falan içeriz. Öyle geçer zaman. Size de her anı vloglamaya çalışacağım. Beni en son gördüğünüzde saçlarım siyahtı. Şimdi yine üniversitedeki halime döndüm. Sapsarı yaptırdım. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Sarı halim mi yoksa koyu saçlı halim mi? Sence hangisi? <laughs> Gösteremedim.
Bence her hal.
Bence sarı bu arada. Evet, şimdi kahvaltılarımız geldi. Size de bir masayı göstereyim. <laughs> Gayet güzel gözüküyor. Bayağı da acıktık. O yüzden biz şimdi kahvaltıya geçelim. Evet, biz şimdi kahvaltımızı yaptık.
Yaptık.
Çok güzeldi. Hatta bayağı arttı arkadaşlar. Bitiremedik de. Eğer siz de böyle Urla taraflarında güzel bir kahvaltı mekanı arıyorsanız Yörük Aile Evi'ne gelebilirsiniz. Aslında reklam falan değil bu arada. Biz yani kendi tecrübelerimize <laughs> dayanarak çıktık geldik. Çok güzeldi. Sen de bahset biraz o zaman. Beğendin mi?
Ben çok beğendim şahsen. Bir daha olsa bir daha gelirim. Tek kötü yanı yani her şey o kadar güzel, o yüzden her şeyi bitirmek istiyorsunuz. Öyle bir mekana geldik.
Evet, evet. Bitiremedik. Yani göbeğim çıktı benim gerçekten.
Bitiremedik.
Çok fazla yedik.
Evet.
Biraz göbeklendik. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi inşallah bu arada sesimiz duyuluyordur. Tam çünkü mikrofon kısmını kapatıyorsun. Önüne bak, merdivenlerden ineceğiz. <laughs> Urla Uzbaş Arboretum muydu? Neydi? Öyle bir şey galiba arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Çünkü ben bugün fotoğraf çekilmek istiyorum. Orası da tam böyle fotoğraflık bir yer gibi. İlla görmüşsünüzdür zaten TikTok'ta vesaire. O yüzden dedim ki kahvaltı sonrası oraya gidelim bir de. Bakalım nasıl bir yermiş. Fotoğraf falan çekiliriz. Bir de sonra belki Urla'ya geçeriz. Bir de ben size kombinimi göstereyim. Mükemmel kombinim. Şöyle yapayım. <laughs> Bence güzel oldu. Bugün bir Range Rover mom mıyım? Öylesin diyenler yoruma yazsın. Bence öyleyim. Sence?
Bence de öylesin.
O zaman biz bir arabaya binelim ve bir sonraki durağımıza geçelim. İnşallah telif yemem. Şimdi arabaya falan bindik. Uzbaş'a doğru gidiyoruz. Yakınmış bizim kahvaltı yaptığımız yere. O yüzden pek sıkıntı olmadı yolu bulmamız. Ozan Bey'i de göstereyim. Ben yine her zamanki gibi sağ koltuk prensesi. Sadece kendimle ve video ile ilgileniyorum arkadaşlar. Ne kadar yolumuz kaldı? 2 dakika yolumuz kaldı. Bakalım. Merak ediyorum. Büyük bir yer mi küçük bir yer mi onu ben merak ediyorum açıkçası. Ama bence küçük bir yermiş gibime geliyor. Sence?
Bence de.
Yani hemen 5 dakikada bitecekmiş gibime geliyor. Bakalım. İnşallah o kadar kısa sürmez. Evet, şimdi giriş yaptık. Otopark kısmı içerideymiş. Tam giriş kısmında bir ücret ödemesi oluyor. Kişi başı 250 liraymış. Golf arabasıyla turlar da varmış değil mi? Öyle mi dedi aşkım?
Evet.
Ama doluymuş onlar şu anda. Biz normal yürüyeceğiz. Belki bilmiyorum, boşalırsa öyle bir şey de yapabiliriz bu arada. Değişiklik yani. Bakacağız duruma göre. Bu 250 liranın içinde sanırım hem alan gezmesi hem de zeytinyağı tadımı ve zeytin tadımı varmış. Ben bunu bilmiyordum mesela. Bakalım. Güzelse alırız belki. Göreceğiz. Merak konusu oldu birazcık. Şimdi arabayı park ettik arkadaşlar. Arabayı park ettikten sonra giriş kısmı var. Biz sorduk dedik hani nereden gidebiliriz vesaire diye. Şimdi buradan dümdüz gittiğimizde showroom kısmına gidiyormuşuz. İşte o az önce bahsettiğim zeytinyağı tadımı vesaire falan. Çay kahve. Onlar o tarafta oluyormuş. Bakalım, merak ettim. Burada da Ozan Bey var.
Güneş güzele vururmuş. Ozan Bey'e vuruyor. <laughs> Gezmeye başladık biz. O showroom kısmına girdik arkadaşlar ama daha göstermedim orayı size. Oradan çıkarken bir şeyler alacağız. Dedim ki şimdi almayalım. Hani elimizde onları taşımayalım. Şimdi normal ne taraf burası? Bence illa burada bölümlere ayırmışlardır. Atıyorum işte şu tarz bitkiler, bu tarz bitkiler. Yani 2-3 sene botanik dersi aldıktan sonra şu anda hiçbirini şey yapamamam.
Evet, peki Simge hocam bu mesela ne bitkisi ya?
<laughs> Bu ne bitkisi? İnanın ben de bilmiyorum.
Ne botanik ders aldınız ya.
Evet işte o yüzden mikrobiyolojiden devam ettim. Botanikle pek örtüşmedi. Ne derler? Ne derler? Sen tamamla. Neyim örtüşmedi?
Yıldızın barışmadı.
Evet, yıldızın barışmadı. O yüzden
Kediyi de göster istiyorsan, buranın hususi olarak buraya konmuş ve renkleri buraya tam uyan o kedi.
mikroyu seçtim. Evet arkadaşlar. Gel. Bak kameraya selam ver. Pas vermiyor. Onun... <laughs> O keşke çekebilseydim. Biraz da etrafı göstereyim. Hep kendimi göstermeyeyim. Burası böyle çok amşam bitkilerin olduğu kısım değil. Belli başlı kısımları çok sanatsal yapmışlar. O kısımları da gösteririm. Evet.
Kaliteli bir şey ya.
Arkadaşlar bakın. Ben bunu da beğendim ama evet.
Şuradaki sanat eseri.
Bu biraz benim saçlarıma benziyor arkadaşlar. Baksanıza. İlk defa böyle bir şey görüyorum bu arada. O kadar botanik dersi aldım. Hiç böyle bir bitki de bize göstermediler. Ya da ben hatırlamıyorum vallahi. Bu kendiliğinden mi böyle acaba? Yoksa bunda da bir işlem var mı? Budama tarzı. Bence yok.
Şimdi Simge Hanım, bunlar bizim esasına baktığın zaman Ficus Bonsai Dragon dediğimiz ağaç modeli.
Evet Ozan Bey bizi bilgilendirir misin? Neymiş bunun adı?
Mesela bunun dragon olmayan, sadece Ficus Mic Bonsai olanlar bu
Mik. <laughs> Mik. Evet dinliyorum sizi.
böyle olmuyor. <laughs> Murat Yıldırım mesela, yine Murat, anladınız mı?
<laughs> Aynen.
Bu arada Murat Yıldırım'ı tanıyan var mı arkadaşlar aranızda? Murat Yıldırım ben tanıyorum. Kendisi eski Adana Demirspor Başkanı. Tabii ki Murat Yıldırım.
Gerçekten mi?
Bunu bir araştırın.
Murat Yıldırım'ı tanıyanlar yoruma yazsın.
Evet.
Herkes fotoğraf çekiliyor. Ben hala fotoğraf çekilemedim arkadaşlar. Neyse size video çıksın. Önemli olan o. 250 liranız cebinizde kalsın. <laughs> Alın size Uzbaş. <laughs> Şu tarafları da göstereyim şöyle.
Arkadaşlar bu bizim Ege Üniversitesi Biyoloji bölümünde arkada bir botanik bahçesi vardı. Muz ağacı diye hatırlıyorum. Etiketi var mı? Görebiliyor musun? Yalan söylemeyelim şimdi videoda insanlara. Aynısı. Yani ben ona benzettim. Yok mu etiket?
Sarımsak diyor ya.
<laughs> Şaka arkadaşlar. Sarımsak falan olamaz bu arada da. Yok mu etiketi ya? İnsan bir koyar. Ya ben bilgilenmek istiyorum. Mesela şu an bilgilenemedim.
Bu ne biliyor musun peki yani kaktüs? Bunun adı Nevada kaktüsü diye geçiyor.
Ne kaktüs?
Nevada kaktüsü.
Nevada. Nerede gördün?
Nevada'da. Amerika'da.
Ay ama çok güzeller. Çok tatlışlar bence.
Evet. Adı da Nevada kaktüsü.
Nevada. <laughs> Peki ne var? Dağdan mı gelmiş Nevada?
Yok. Ama adı o. Ya şurada ejder meyvesi var. Simge çık bakayım ya.
Ne? Bu ne? <laughs> Bu şey mi? Göster bakayım kaç olacak benim. Ama şey de var. Bu ağaçlar içindir ama ya.
Yok, senin için koymuşlar sadece.
Ama şimdi ayakkabılar da topuklu. Kaç yaptı?
Yani her şeyle beraber yapmışsın.
Biraz <laughs> ayakkabı 5 santim olsa. Evet şimdi Ozan'ın boyuna bakıyoruz.
Ama şimdi mesela sen oradan baktığın için aşağıdan. Ben daha yüksek bakarım ya aşağı bakınca. Bir 70'im galiba tam ben de.
Evet 1.70 çıktı tam.
Hayır ya.
Ama ayakkabını da şey yapalım. Ay, senin ayakkabında da topuk var.
Evet.
Seninki de aynı mı topukları? Göster bakalım.
Kral seninki topuklu, benimki tabanlı.
Benim içeriklere bak. Ayakkabı topuğu kıyasla. <laughs> Neyse biraz daha etrafı gösterelim. Evet su arayacağız şimdi arkadaşlar. <laughs> Şey versene, suyu da kim bulmuş gibi. Şimdi bir fotoğraf çekilelim artık ya. Burası girişte karşımıza çıkan kısım. Aşırı iyi ışık alıyor. Yüksek ihtimalle buradan bir akşama post atarım arkadaşlar. Biraz şey vibe'ı verdi bana burası.
Ama hurafelere göre burası Barış Falay'ınmış.
Hangi Barış Falay?
Yani bir tane var Barış Falay, onun işte.
Çok tanıdık geldi ama bilemedim.
İşte Barış Falay.
Kim o ya?
Oyuncu. Onunmuş, öyle diyorlar.
Barış. Aa, Medcezir'deki adam mıydı?
Evet, Selim.
Ne alaka ona?
Ezel'deki Ali.
Evet. Uzbaş. Bilemedim. Özel mülktür.
Onun
<laughs> Kim dedi bunu? İnanmalı mıyız sana, inanmamalı mıyız? Arkadaşlar şu elim gözükmedi bakın. Çimleri biçiyor arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey gördüm hayatımda. Çok okey bir şey bence. Bu da ben. Sigara içmek yasaktır yalnız burada. Şimdi anlat.
Bunların arkadaşlar erkekleri renkli oluyor. Dişlerini etkilemek için. Yani şu an gördükleriniz sizin dişi. Şu arkada bir tane erkek var. Diğer hepsi dişi.
Bu detayı bilmiyordum ben.
Evet.
Şurada erkek olan arkadaşlar.
Çünkü
Bakın. Ama siz görebiliyor musunuz? Benim telefonum maalesef oraya netlemiyor. Açın bakayım biriniz kanatlarını. Bunlar da yavruları mı?
onlar da yavrular.
Bir şey söyleyeceğim. Burada arı yuvası var herhalde. Aşırı arı şeyi geldi. Allah aşkım.
Gel buraya.
Sokuyordu az daha. Kolumdaydı. Bu da keçi boynuzu var burada bir de.
Bundan da şöyle anlaşılıyor. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Bak açıyordu bak. Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık, bu ne kalabalık. Hadi oğlum bir göster yap bize ya.
Hadi ya. Videomuz izlensin. <laughs> Açın bakayım. Beni arı soktu galiba arkadaşlar. <laughs> Açmaz açmaz bu kalabalıkta. Nasıl açsın hayvan? Mahrem mahrem.
Abi şahane yaratıklar var dünyada ya. Aa.
Aha aç.
Bak şimdi orada açık, orada açık.
Bence de açacak.
Şova gelecek, hadi oğlum.
Aç, para vereceğiz hadi.
Aç.
Ah ayağımı burktum ben de. Evet, bekleyiş başladı. 2 hours later. <laughs>
Hadi.
Hadi sene.
Hadi. Bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Bu ağacı göstermek istiyorum. Ben bu ağacın videosunu internette de görmüştüm. Bu ağacın gövdesinden arkadaşlar şarap şişelerinin o tıpaları var ya, mantar tıpaları, onu yapıyorlarmış. Ve gerçekten ellediğinizde aynı o tıpalar gibi sertlik ve yapı olarak. Biraz daha şöyle yakından göstereyim. Zaten biraz yapısal olarak da benziyor gördüğünüz zaman. Sen benzettin mi? Sen benzetmedin bence.
Ben yani bu ağaçtan bir şey olsa ne olur diye düşündüğüm zaman ancak aklıma o şarap şişelerinin mantarı geliyor.
Evet, o zaman benzetmişsin.
Başka bir şey göremiyorum yani.
<laughs> Yazısını da göstereyim size. Gölgem çıkmasın okumak isteyenler okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bakın, hem şarap hem de zeytinyağı şişeleri için kullanılıyormuş. Doğru. Zeytinyağlarına da konuluyor.
Arkadaşlar biz showroom kısmına girdik. Ben orada size video çekecektim ama unutmuşum. Zeytin tadımı falan yaptık. Reçel tadımı yaptık. Reçelini ben çok beğendim. Bir tane reçellerini üzüm şarabında kullandıkları üzümden yapmışlar. Üzüm reçeli. İki tane de kaktüs aldım. Göster bakalım, kaktüsleri göster.
Ama bunu kendin kullanıyorsun ya.
Gerçekten mi? Ama senin bacağın ağrıyor. Kaktüslerimiz de bunlar. Öyle. Biraz daha dolanırız, sonra çıkarız yüksek ihtimalle. Evet arkadaşlar, şimdi oturduk biraz. Yorulmuşuz oradan oraya gezmekten. Ben çok yorulmadım da Ozan bir tık yoruldu. Şimdi böyle bir taş ev gibi bir şey var. Onun bahçesinde oturduk. Al kendini tut, konuş. Burası hakkındaki yorumlarımı.
Burası hakkındaki yorumlarım. Evet arkadaşlar, bizim Bursa'da çok güzel bir tane park var böyle, Botanik Park diye. Tabii ki bundan daha kapsamlı ama daha az şey olmayan bir yer. Yani oraya bir tık benzemekle birlikte aslında. Ama o estantini mesela yakalatmadı bana. Neden diye sorarsanız çok böyle bir ticari bir ağaç. Yani böyle gelin de burada bir bitki görün.
TikTok çekin diye.
Şey görün değil yani. Buraya aynen öyle geleceksin.
Bitkilerin çoğunun isimleri yazmıyor mesela.
Daha çok
Bu eksik bir detay bence.
evet. Influence olanlar, empoze olan insanlar böyle geliyor buraya. Aa dedi diyorlar işte bizi gördük bunu internetten gelin falan. Az önce de rastlaştık çünkü öyle bir şey. Bir tane kadın dedi ki aa dedi ben dedi videoda gördüm işte yemek var burada falan dedi ama aslında yokmuş.
Herhalde yemek dediği o bizim tattığımız zeytin falan da yüksek ihtimal.
Hayır değil. <clears throat>
Hayır, onun kastettiği videoda.
Hayır değil.
Biri videoda dediyse bu yemek tadımı vesaire, onu sanmış olabilir.
Hayır değil. Adam dedi ki ileride dedi, bir kilometre gerimize de restoran var dedi. Orada yemek yediler onlar dedi.
He.
Ama dedi oraya sadece dedi, rezervasyon olayı var. O yüzden gidemezsin şu an dedi. Yani hayır, zeytin değil. Böyle. Genel olarak ama bir farklı bir deneyim İzmir'in içinde. Ama ben zaten Bursa'dan geldiğim için yani o kadar devasa etkilemedim. Ama tabii ki de ben de İzmir'de büyüseydim gayet etkilenebilirdim buradan. Yani bir köy hayatı falan görmeseydim.
Niye? İzmir de gayet yeşilliği olan bir şehir.
İzmir'de o kadar yok yeşillik. Yani hadi ben bir yere gideyim de yeşillik göreyim diyebileceğin yerler çok nadir. Böyle anca Bostan veya Alsancak gibi böyle bir sonradan yapılmış yerleri belki seçebilirsiniz ama.
Niye? Neyse, kalkarız birazdan. Bundan sonra ne yapacağız Ozan Bey?
Kahveci.
Kahve içeriz. Aslında kahveyi burada içecektik ama çok sıra vardı. O yüzden dedik başka bir yerde içelim. Urla'da falan içebiliriz ama bence bu saatte içerilere girersek çok zor çıkarız. Sence?
Yol üstünde falan içeriz yani Starbucks'ta.
Yol üstünde Starbucks'ta falan bir lattemiz var arkadaşlar. Öyle yani. Yine konuşuruz sizinle, güncelleme yaparız. Ya da şu aldıklarımı göstereyim size be. Allah.
Şöyle iki tane kaktüs aldım. İnşallah zarar vermem çıkarırken. Poşet yok arkadaşlar burada bu arada, haberiniz olsun. Eğer geldiğinizde bir şey almak isterseniz yanınızda böyle bir poşet tarzı bir şey alın. Aldığınız şeyleri bu tarz böyle karton kutu demeyeyim de ne derler? Bunların kese kağıdı gibi. Öyle mi derdiler? Anam küçük küçük geldi. Çıkaramıyorum arkadaşlar ama bu şekilde. Bunlar iki ayrı kaktüs. O bahsettiğim reçel. Şöyle bir reçel aldım. Ben böyle gittiğim yerlerden oranın böyle üretimi olan meyve sebzeleri almayı çok seviyorum. Burada da tattık, hoşuma gitti. Alıverdim. Öyle yani. Konuşacak bir şey gelmiyor aklıma. Bayağıdır video çekmediğim için unutmuşum video çekmeyi. Ama yine güzel bir gündü bence. Her ne kadar bazılarımız şu an <laughs> gergin olsa da.
Ya değilim.
Neyse. Biz yavaştan kaçalım. Hoşça kalın. Gözlerindeler sen Allah. <laughs>
Geçmişin geleceği
Benim
olsun.
Güneş her yerden geliyor ya. Şuraya bir tane tripod almak lazım. Bak.
Tam oraya basıp sen bile çekti.
Evet.
Evet.
Mantıklı olmaz mı?
Şimdi hayatımda duyduğum en mantıklı iki şeyden bir tanesi.
Bence de. Sipariş vereyim, sen gitmeden gelir mi? Sizinle en son Urla'dayken konuştuk. Şimdi otoban yolundayız. Artık dönüşteyiz. İzmir'e geldik sayılır. Bir Starbucks'a uğrayalım dedik. Çünkü bugün hiç biz kahve içemedik maalesef. Ben Java Chip içiyorum. Ozan da Ice Filtre içiyor. Videoyu burada kapatabilirim ama bir ihtimal İstinye'ye gitme ihtimalim var. Eğer gidersem zaten görürsünüz. Gidemezsem de şimdilik bizden bu kadar mı diyelim? Bu kadar. Diğer videoda görüşürüz.